AYT Kimya Kampımızın 27. gününden hepinize günaydın gençler. Bugün elektroliz ünitesiyle kimya ve elektrik ünitesini tamamen bitiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da karbon kimyasına girişe, yani organiğe başlayacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Öncelikle elektrolizin tanımını yapalım arkadaşlar. Kendiliğinden gerçekleşmeyen bir tepkimeyi biz elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleştiriyoruz. Tepkimeler sayesinde bileşikleri elementlerini ayırabiliyoruz veya bir metali başka bir metalle kaplayabiliyoruz. İstemsiz tepkimeleri gerçekleştiriyoruz dedik. Ne demek hocam bu istemsiz? Yani kendiliğinden gerçekleşmeyen demek arkadaşlar. Baktığımızda bu sistemde galvanik hücrede çinko sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş, bakır da artı 2'den sıfıra indirgenmiş. Evet, aktif olan yükseltgenmeliydi. Çinko daha aktif olduğu için bakırdan arkadaşlar yükseltgenmesi gerekiyordu. Burada anormal bir durum yok. Bu tepkimeleri biz istemli, kendiliğinden gerçekleşiyor diyeceğiz arkadaşlar. Çinko bakırdan aktif. Yani bu sistemimizde arkadaşlar çinkonun anot, bakırın katot olmasını bekliyoruz. Dışarıdan elektrik enerjisi uygularsam, yani bunu arkadaşlar bir pil olarak yorumlamazsam, dışarıdan bir elektrik enerjisi uygularsam işte olayları tersine çevirebilirim. İstemsiz bir olayı gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdi bakalım elektroliz hücresine arkadaşlar. Bakır sıfırdan artı 2'ye yükseltgeniyor. Evet arkadaşlar, bakır, yanlış duymadınız. Çinkonun olduğu yerde bakır yükseltgeniyor. Hocam olamaz diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu elektrik enerjisiyle yapabiliriz. Normalde gençler çinkonun olduğu yerde bakırın söz hakkı yoktu ama şu anda bakır sıfırdan artı 2'ye yükseltgeniyor. Çinko da indirgeniyor. Bu elektrik enerjisi yardımıyla yapılabilecek istemsiz bir tepkime arkadaşlar. Ne kadar enerji vermemiz gerekiyor? Pilimiz 1,10 voltluk enerji üretiyormuş arkadaşlar. Bizim 1,10'dan yüksek bir enerji vermemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu işleri tersine çevirebilmek için. Hatırlayın gençler, pil tepkimeleri enerji üretiyordu. Egzotermik olaylarda biz işleri tersine çeviriyoruz ve bunlar denge tepkimeleri de aynı zamanda arkadaşlar çift yönde çalışabilir. Evet, elektrolizin özelliklerini inceleyelim. Evet, pil sistemi için arkadaşlar enerji üretir demiştik. Çinkonun olduğu, yani aktif olan anot olması gerekir. Zamanla çinko çubuğun kütlesi azalır. Zn artı 2 derişimi artar. Bakır çubuğun kütlesi artarken Zn artı 2 derişimi azalır arkadaşlar. Elektronlar anottan katoda doğruyu da hatırlamış olalım. Pil değeri E0 değeri arkadaşlar sıfırdan büyük pozitif. Kendinden gerçekleşiyor ve egzotermik. Zaten bu bir arkadaşlar pilse bize enerji üretmesi lazım. Elektrik enerjisi üretiyor burada. Pillerde anot eksi, katot artı yüklüdür. Elektroliz olayında ise arkadaşlar, elektrolizde ise elektrik enerjisi harcanır. Biz üretmiyoruz, harcıyoruz tam tersi. Pasif olan elektrotumuz anot arkadaşlar. Elektrik enerjisi yardımıyla bu olayı gerçekleştirebiliyorduk. Anotta kütle azalacak arkadaşlar. C elektrodun kütlesi azalırken çinko artıyor. Tam tersi derişimler de arkadaşlar. Çinkonun derişimi azalıyor, bakır artıyor diyebiliriz. Dış devrede elektronlar kimden kime? Anottan katoda. Bakın burada bir farklılık yok arkadaşlar. E pil değeri sıfırdan küçük. Kendiliğinden gerçekleşmiyor. Endotermik arkadaşlar. Tek farkımız elektrolizde arkadaşlar anotun artı olması. Anot artı elektrolizde.
Pil sistemlerinde ise anotumuz eksi. Bu yükler kafanı karıştırıyorsa şayet şöyle düşünebilirsin. Pil sistemlerimizde elektron akışımız anottan katoda doğruydu arkadaşlar. Bunu hatırlayabiliriz. Yükler kafamızı karıştırıyorsa bakın elektron eksi yüklü tanecik kime doğru gidiyor? Artıya doğru gitmek isteyecek. Bu yüzden katodun artı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra da elektroliz için tam tersi işaretler söyleyebilirim arkadaşlar. Elektrolizde ne yaptık? Dışarıdan pil bağlayarak arkadaşlar kendinden gerçekleşmeyecek olayların tam tersini gerçekleştirmiş olduk. Soruda metallerin yükseltgenme istekleri verilmiş arkadaşlar. Bu isteklere bakarak kimin daha aktif olduğunu yorumlayabilirim. Hemen şuraya not alayım. Demir bakırdan daha aktifmiş. Biri artı 0,34, diğeri eksi 0,34. Bu bir pil düzeni olsaydı arkadaşlar bakır katot olacaktı. Bakın bakırın katot olmasını beklerdim. Yani artı 0,44 artı 0,34 daha. 0 pilimiz, onu bulalım şuraya. 0,78 volt olarak karşımıza çıkacaktı. Bakın beklentiler bu şekilde. Bu anot, bu da katot tepkimesi, şuraya yazalım. Ama hocam bir dakika, 1 voltluk gerilim uygulanmış. Ne yapıyorum? Hemen tepkime düşündüklerimi terse çeviriyorum arkadaşlar. Yani demirin katot olduğunu, bakırın da anot olduğunu yorumlayacağım arkadaşlar. Şuraya hemen yazalım bu bilgileri. Bakın normalde beklentim demirin anot olmasıydı. Ama şimdi demirin katot olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Anotta bakır yükseltgenecek, katotta ise demir indirgenecek. Şu elektrot anot, F elektrot katottur denmiş arkadaşlar. Evet, bakırın anot olduğunu tespit etmiştik. F elektrodun kütlesi zamanla artar, katodun kütlesi artar arkadaşlar. Elektronlar bakırdan demire doğru, anottan katoda doğruydu. Bu da doğru arkadaşlar çünkü bakırımız anottu. Cu artı 2 iyon derişimi azalır denmiş. Anotun derişimi zamanla artar. Bu sebepten dolayı cevabımız D seçeneği. Sorunun cevabını bulduk ama yine E seçeneğine bakalım gençler. Bakır sıfırdan artı 2'ye ne yapmış? Yükseltgenmiş. Evet, anot olarak tespit etmiştik. Demir de artı 2'den sıfıra indirgeniyordu. Bunun da katot olduğunu söylemiştik arkadaşlar. 1 voltluk gerilim uyguladığımız için ne yaptık? Pildeki olayların tam tersini düşündük. Elektrolizin bir diğer görevi arkadaşlar elektrik enerjisi yardımıyla bileşikleri veya karışımları saf haldeki elementlere ayırmaktır. Yani saflaştırmada kullanılır arkadaşlar. Katot ve anot çubuklarımızı bağladık gençler. Elektrik enerjisi vererek biz maddemizi elektroliz etmeye çalışacağız. Nasıl olacak hocam? Katyonlar katota doğru, anyonlar ise anota doğru hareket edecek arkadaşlar. Anyonlar anota, katyonlar katoda doğru hareket eder. Reaksiyon için konuşalım. Magnezyum klorür tuzunda arkadaşlar. Bakın magnezyum klorür tuzunda kim katyon? Magnezyum katyon. O yüzden magnezyum katotta açığa çıkacak. Klor ise anyon olduğu için anotta açığa çıkacak. Hatta daha öncesinde söylediğimiz şeyi de hatırlayalım. Anotta yükseltgenme olur. Klor eksi 1 yüklü olduğu için klor sıfıra ne yapar? Yükseltgenir arkadaşlar. Yükseltgenme tepkimesi. Magnezyum artı 2 de artı 2'den sıfıra ne yapacak? İndirgenecek. Böyle de hatırlayabilirsiniz eğer ezber yapmak istemiyorsanız.
Sulu çözeltilerin elektrolizini konuşalım arkadaşlar. Burada sudan gelen iyonlar da işin içinde olacağı için direkt ben buna işte katotta magnezyum, anotta klor diyemiyorum. Bakmam lazım. Bu maddelerin yükseltgenme isteklerine bakabilirim. Genellikle bu şekilde veriliyor. Soru tipi olarak arkadaşlar katotta önce açığa çıkacak, anotta önce açığa çıkacak maddeleri isteyebilir bizden. Yükseltgenme isteğine baktığımda katyonların sonuncusu, anyonların ise birincisi arkadaşlar önce açığa çıkar. Buna gözlük yöntemi diyebiliriz. Ortadaki ikiliyi alıp arkadaşlar cevabı işaretleyeceğiz. Hidrojen katotta, hidrojen katotta, klor ise anotta açığa çıkacak. Yanında bir elektroliz kabı verilmiş arkadaşlar. Katotta ilk önce hangi madde açığa çıkar denmiş. Yapacağımız şey yine belli arkadaşlar. Katot dediği için artı yüklerin sonuncusunu alacağım. Sulu çözelti var mı diye bakıyorum. Hayır, sıvı var arkadaşlar. O zaman direkt sodyum açığa çıkar diyorum. Katotta katyonlar açığa çıkıyordu arkadaşlar. Anyonlara bu yüzden bakmadım bile. Bu örnekte ise arkadaşlar sulu çözelti verilmiş. Az önceki sorudan farkı ne? Burada arkadaşlar sudan gelen ekstra H ve OH iyonlarımız var. İşin içine bunları da dahil edeceğiz düşünürken. Yine katotu sorduğu için dikkat edin arkadaşlar. Katotta artı yüklerin sonuncusu açığa çıkar diyordum. Hop, katotta hidrojen gazı açığa çıktığını buldum. Fakat anotu da sorsaydı gözlük yapıp arkadaşlar anota da brom Br2'nin açığa çıkacağını söyleyebilirdim arkadaşlar. Katot, anot dedik. Gözlükle bu soruları rahatlıkla çözebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik elektrolizin sayısal kısımlarına arkadaşlar. Faraday'ın elektroliz kanunlarını konuşacağız beraber. Devreden geçen yük miktarı ile madde miktarı doğru orantılıdır diyor arkadaşlar. Yani ne kadar fazla elektroliz edersek yükle o kadar madde açığa çıkarabiliriz diyor. Tabi burada arkadaşlar formülümüz var, yük formülü. Q eşittir I çarpı T, biraz daha büyük yazayım, belki telefonlarınızda gözükmüyor olabilir. Q eşittir I çarpı T'de I akım şiddetini amper arkadaşlar. Amper cinsinden yazacağız. T'yi ise arkadaşlar saniye cinsinden yazacağız. Yani ne kadar fazla elektroliz edersek de o kadar fazla açığa çıkabilir. Burada arkadaşlar madde miktarını direkt formülle de bulabiliriz. Bakın Q eşittir I çarpı T'de Q değerini bulduk. Sonrasında maddenin kütlesi eşittir diyorum. Q çarpı MA, burayı Q diyeyim. Q çarpı MA bölü 96.500 çarpı E. Hocam buradaki MA ne? Bildiğimiz arkadaşlar parantez içindeki mol kütlesi. Metalimizin mol kütlesi. E ise alınan verilen elektron sayısı arkadaşlar. Yani metalimizin değerli. Artı 2 yüklü mü, artı 1 yüklü mü? 96.500 sabit sayı. Aslında orijinali 96.485'tir ama yuvarlanır. Hatta bazı sorularda 96.000'e kadar yuvarlanabilir. Burada arkadaşlar soruda ne izin vermişse onu kullanabilirsin.
Bu formülde de toplanan metalin kütlesini gram cinsinden bulabiliriz arkadaşlar. Faraday'ın ikinci elektroliz kanunu der ki devreden 1 Faradaylık yük geçerse 1 eşdeğer gramlık madde toplanır. 1 Faradaylık yük 96.500 kulomba eşit. O da eşittir 1 mol elektron arkadaşlar. Bunların hepsi aynı. ÖSYM bunu daha önce sordu. 1 Faraday'ın 1 mol elektron yüküne eşit olduğunu bilelim. Eşdeğer kütle, eşdeğer gram nedir? Eşdeğer gram arkadaşlar MA'nın yüke bölümü, elektron sayısına bölümü gibi düşünebilirsin. Kalsiyum için bu değer, kalsiyumun MA'sı 40. Şuraya bir yere yazayım. MA'mız 40, yükümüz 2, 40 bölü 2, 20. Eşdeğer gramımız bu arkadaşlar. Aynı değeri ben alüminyum için bulabilirim. Alüminyumun MA'sı 27, yükü 3, 27 bölü 3'ten 9 gram buldum. Bunun anlamı şu, 9 gram alüminyum çıkarırken 20 gram da kalsiyum çıkarır arkadaşlar. Bu ikinci kanunumuz bunu yorumlar. Seri bağlı elektroliz devrelerinde arkadaşlar yük miktarları eşittir. Burada ne geçiyorsa buradan da aynı yük geçecek. Yani buradan 0,1 Faraday geçtiyse buradan da 0,1 Faraday geçebilir. Metaller için istemediğimiz bir durum var arkadaşlar. Metalin korozyona uğraması, yani kimyasal tepkimeye girmesi. Mesela demir zamanla paslanıyor. Bu istenilmeyen bir durum. Bundan korumamız gerekiyor. Korozyondan korumak için yapılabilecekler arkadaşlar. Bir, boyama yapılabilir. Yani ürettiğimiz metalin etrafını boyayabiliriz arkadaşlar. 2, kaplama yapabiliriz arkadaşlar. Metalimizi nispeten daha değerli bir metalle kaplayabiliriz. Niye değerli diyorum? Çünkü arkadaşlar pasif metal olması lazım. Pasif metaller de değerli soy metaller. Ben demirin etrafını gümüşle, param varsa altınla kaplayabilirim. Yeter ki paranız olsun arkadaşlar. Her türlü metalinizi korursunuz. 3. Katodik koruma yöntemi gençler. Sorularda kurban elektrot yöntemi olarak da geçebilir. İfade, böyle bir ifade görürsek arkadaşlar bunun katodik koruma olduğunu düşünebiliriz. Korozyondan korumak için yapılan bir işlem. Ne yapılıyor hocam? Burada arkadaşlar kurban ediliyor. Evet, ifade biraz garip gelebilir size. Burada aşınmasını istemeyeceğim parçanın yerine bir kurban veriyorum. Aktif olan metali seçiyorum. Kablolarla birbirine bağlıyorum ve benim metalim korunuyor. Diğeri ise kurban oluyor arkadaşlar. Aktif bir metal olması lazım. Daha aktif bir metal olması lazım arkadaşlar. Magnezyum gibi, alüminyum gibi. Kaplamacılıkta ise arkadaşlar kapladığım metalimizin daha pasif bir metal olması lazım. Örneklerimize başlayalım gençler. Evet, 22. örnekte arkadaşlar yük miktarı verilmiş 19.300 kulomb. Kaç gram magnezyum metali toplanır denmiş. Burada formülü kullanabilirim gençler. M eşittir. Yük değerimiz 19.300 Q çarpı MA, MA'mız 24 bölü sabit sayımız arkadaşlar 96.500 çarpı magnezyumun yükü artı 2. Burada klordan dolayı bilebilirim ama magnezyum değişken değer almadığı için bileceğim.
2'yi yazdım arkadaşlar. Şunlar birbirinin katıdır. Genelde verilen sayılar arkadaşlar katı olacak. 5 katı dedim. Bununla da bunu sadeleştirdim. 12 dedim. 12 bölü 5'ten 2.4 gram magnezyum metalini topladım arkadaşlar. İkinci bir yol olarak şunu da söyleyebilirsin. Bakın 1 Faraday 96.500 kulomptu. O zaman kaç Faraday 19.300 kulomp yapar diyorum. Ve Faraday yükümüzün 0,2 Faraday olduğunu görüyorum arkadaşlar. 0,2 mol elektron diyebilirim. Evet, elektrolizle alakalı bu soruda seri bağlı elektroliz kapları verilmiş arkadaşlar. Birinci kapta 12 gram kalsiyum toplandığına göre ikinci kapta ne kadar alüminyum toplanır denmiş. Arkadaşlar bu soruları birden fazla yolla çözebiliriz. Denklem yazabiliriz alt alta. Veya eşdeğer gramla çözebiliriz. Ben eşdeğer gramı hatırlatayım. Bir eşdeğer gram kalsiyum 40 bölü 2 yani emasını yüküne bölüyorduk arkadaşlar. 40 bölü 2 yani 20 gramdı. Hemen yanına bir eşdeğer gram, böyle ED diye kısaltmış olayım. Alüminyum için benzer bir şey yapacağım. 27 bölü 3 yani 9 gram. 20 ve 9 sayılarını bulduktan sonra diyorum ki 20 gram kalsiyum neye denk? 9 gram alüminyuma denk. Soruda verilene bakıyorum. 12 gram kalsiyum çıktığına göre, 12 gram kalsiyum çıktığına göre ne kadar alüminyum açığa çıkacak diyorum. Oran orantıyla çok rahat bir şekilde çözebilirim. İçler dışlar yaptığımızda x'in 5,4 gram olduğunu tespit ediyorum. Cevabımız B seçeneği. Bu şekilde pratik bir çözüm yapmış olabiliriz. Denklemli de çözüm yapabilirim arkadaşlar. İkinci bir yol olarak bir denklemli çözüm önereceğim. Reaksiyonları yazabilirim. Kalsiyum nasıl açığa çıkıyor? Kalsiyum artı 2, 2 elektron alarak kalsiyuma dönüşüyor. Altına yazalım. Alüminyum artı 3 yüklüydü. 3 elektron alarak alüminyuma dönüşüyordu arkadaşlar. 12 gram kalsiyumun kaç mol olduğunu bulalım. 12 bölü 40 eması 0,3 mol kalsiyum metali tespit ettim arkadaşlar. Onu getiriyorum, kalsiyumun olduğu yere yazıyorum. Bakın. Kalsiyum 0,3 mol. 1'e 0,3 ise 2'ye 0,6 diyorum. Elektron sayıları eşit olması için ne yapıyorum? Altına da getirip aynısını 0,6 molü yazıyorum. Burada şunu yapma lütfen. 2'ye 0,6 ise 3'e kaçtır deme. Bunlar seri bağlı. O yüzden elektron sayıları, yani şu yuvarlak için aldığım kısım eşit olmalı. 3'e 0,6 ise 1'e 0,2 mol diyorum. 0,2 mol alüminyum. Eması ile çarptığımızda arkadaşlar 0,2 çarpı 27 diyelim hemen hızlı bir şekilde 5,4 gram olacaktır. Böyle de çözebilirsin. Evet, bu soru gençler 24. sorumuz günümüzün son sorusuydu. Kimya ve elektrik ünitesini bitirdik. Tam sağlam bir şekilde arkadaşlar elektrolizi halletmeden organiğe başlamıyoruz. Yoksa yarım yamalak bir öğrenme olacak. İkisinde de netlerimiz istediğimiz gibi gelmeyecek arkadaşlar. Sağlam bir şekilde öğrenip diğerlerine geçmeye çalışalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki günün videosunda görüşmek dileğiyle. Bol bol soru çözün, kimya ile kalın, aktif kalın.